Yalın Alpay iyi bir dostumdur. Yalın Alpay yeni bir kitap e, çıkardı. Öteki ve Ben diye. E, Kara Karga Yayınlarından. E, ve şöyle diyor Yalın bu kitapla ilgili olarak. Diyor ki daha önceden yazmaya başladım. Bu yazıların çoğunu iki bin yirmi ikide, bir kısmını da bu yıl yazdım. iki bin yirmi üçten bahsediyor. Zihnim iki bin yirmi ikide felsefi olarak belirli bir izlekte, e, ilerliyor gibiydi. Her yeni yazıda bir önceki yazıdan yola çıkan fakat konuya sürekli yeni argümanlar ekleyen bir ritme girmiştim diyor. Ve, e, genelde yazdığı güzel, e, kısa yazıların bir araya getirilmesinden ortaya çıkan bir kitaptan bahsediyoruz. E, kısa yazılar dolayısıyla hani kısa yazılar derken tabii kısa yazılar, e, Yalın Alpay için kısa yazılar <laughs> e, yazılmış. E, bu yazıları ama kendi içinde bir kurgusu olduğunu, e, hepimiz zaten biliyoruz. E, tahmin de ediyoruz. Çünkü Yalın Alpay, e, öyle kısa yazılarını bir araya getirip kitap çıkarmaz. Dolayısıyla bu kitabın kendi içinde bir kurgusu var. Bunu da zaten okuyunca çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ben doğuştan belli olan bir öz çerçevesinde kendi doğası neyse ona sadık kalarak gelişecek bir varlık değildir. O bir özden çok bir potansiyeller manzumesidir ve olasılıklardan hangisinin ne zaman baskın çıkacağını dışsal şartlara göre de- sürekli değiştir, değişir, e, diyor. E, ben bir uzlaşımcıdır. Ötekiyle her daim pazarlık halindedir ve bu pazarlık yaşamının, yaşamın her günü yeniden başlar. E, kitabı okumanızı tavsiye ederim. Yalın Alpay, Öteki ve Ben. Bu arada yayın evini de bir kez daha söyleyelim. Kara Karga, farkındayım biliyorum ama yine de hata olmasın diye özellikle bir kez daha kontrol ettim.